Şimdi elli e, cümle kurma dersimizin ikincisindeyiz. Size ben on fiil, on isim ve on sıfat verdim. Ve bunlarla ilgili on tane, elli tane cümle kuracağız. Birinci on kelimeyi biz diğer sınıfla yaptık. Şuraları yaptık. İkinci on kelimeyi de sizinle yapacağız. E, dilerseniz başlayalım. Basit cümlelerden biraz daha zor cümlelere doğru gideceğiz. Burada bağlaçlar, araya bağlaçlar girebilir, edatlar girebilir, zaman zarfları, yer zarfları girebilir. Bunları zaten ekstra olarak vermiş olacağız. Ee, şimdi kim bana okul eve yakın cümlesini kurabilir? Bu arada kelimeler şöyle gözünüzün önünde. Bakın okulda var, evde var, yakında var. İki, bu üç kelimeyi de biliyoruz fakat bunları Arapçada kurallı bir şekilde nasıl söyleyeceğiz? Aslında meselemiz bu. Evet, süreniz başladı arkadaşlar. Ben şöyle kendime bir kronometre açacağım, süre ölçer. Size bu cümle için yirmi saniye veriyorum. Okul eve yakın. Kelimeler elinizde. Evet, Beyza Çalışkan. Söyle bakalım Beyza.
El medresetün garibet garibetün min el beyt.
Hı hı. Güzel. Şimdi böyle cümlelerde yani isimle başlayan bir cümleyi Arapçada sıralaması aynısı, aynıdır arkadaşlar. Siz de isimle başlarsınız. Burada öznemiz ne? İsmin kendisi çünkü. Yani okul. Dolayısıyla okulla başlıyorum. El medreseti özneyle başlıyorum yani cümleye. Çünkü isim cümlesinde özneyle başlıyorduk, hatırlayın. İsim cümlesinde kurarken ne yapıyorum? Ne nedir? Önce özneyi yazıyorum. Sonra onun ne olduğunu yazıyorum. Özne ne? Yüklemde nedir tarzında kuruyorum. Özneyi yaptık. Ne? Okul. El medreseti. Peki okul nedir? Eve yakın. Eve yakın cümlesi Arapçadaki, Arapçada Türkçe'ye göre biraz tersinden kuruluyor arkadaşlar. Dolayısıyla önce yakın kelimesini kullanıyorum ki yakın neymiş? Ee, garibün min değil mi? Yazmış mıyım buraya? Yazmamış. Evet, garibün min kelimesi yakın olacak. Ee, sonra da neyi kuracağım? Evi kuracağım arkadaşlar. Garib, min birlikte kullanılıyor. Garib, min yakın demek. Ee, niye yakın? Eve yakın. Onu da ne yapıyorum? El beyt şeklinde yazıyorum. Ee, okul eve yakın cümlesini bu şekilde kurmuş oluyorum. Bu konuda sormak istediğiniz bir şey var mı? Nasıl yaptığımıza dair. Dediğim gibi bu bir isim cümlesi. İsim cümlesini yaparken özne yazıyorum. Sonra yüklemini yazıyorum. Özne ne sorusunun cevabı, yüklemde nedir sorusunun cevabı ne nedir şeklinde olacak. Okul eve yakındır şeklinde tercüme yapıyorum zaten. Peki ee, şimdi ikinci cümlemize bakalım. İkinci cümlemizde okula nasıl gidiyorsun cümlesi olacak. Okula nasıl gidiyorsun cümlesini kim bana yapacak? Şöyle hazırlıklarımı yaptım.
Bir soru cümlesi arkadaşlar. Soru cümlesinde soru edatı her zaman nereye gelir? Cümlenin başına gelir. Onu yazdıktan sonra gelen, geri kalan cümleyi tahlil ediyorum. İsim cümlesi ise isim cümlesi kuruyorum. Fiil cümlesi ise fiil cümlesi kuruyorum. Evet, İrem Akçıl'dan alalım. Evet İrem.
Emin değilim ama e, hel tezhebu ila medrese.
Evet. Hel değil, nasıl sorusu keyfe olacak.
Keyfe
Heh, keyfe, nasıl? Şimdi ne soruyorum arkadaşlar? Sen gidiyorsun. Hemen neye bakacağım? Gitmek fiiline verdik mi? Verdik. Yese bu. Yani zehebe gitti, yese bu gidiyor. Bana ne lazım? Şimdiki zaman hali lazım. Yani yese bu kullanacağım. Fakat olay burada bitmiyor. Arapça çekimli bir dil olduğu için sene göre çekeceğim. Yani bu gidiyor. Bana ne lazım? Gidiyorsun. Hemen bakıyorum sen neydi? Ente veya enti. Biz müzekkere göre yapalım. Müennese göre isterseniz yapabilirsiniz. Dolayısıyla yese bu fiili ente'de ne olacak? Alt taraf muzari. Teshebu olacak. Çünkü bakın ne gelmiş başına? T gelmiş fiilin. Yani şu başındaki Y harfi neye dönüşmüş? T'ye dönüşmüş. Dolayısıyla sen olmuş. Keyfe nasıl? Teshebu gidiyorsun. Hemen yazalım. Teshebu gidiyorsun. Nereye? Okula. Okul için arkadaşlar sadece okul yazsaydım okul olurdu. Ama okullar için başına bu A E anlamı veren ilayı eklemek durumundayım. Dolayısıyla ilal medrese t şeklinde yazıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Ve neyi kurmuş oldum böylece bakın. Keyfe nasıl, tezhebu gidiyorsun, ilal medrese okula, okula nasıl gidiyorsun cümlesini Arapça olarak elde etmiş oldum. Peki biraz daha zorlaştıralım e, biz e, cümlemizi ve şöyle bir cümle kuralım. Okul eve yakın olduğu için yürüyorum. Böyle cümleleri Arapçaya çevirirken cümleyi ikiye ayırıyorum. Aslında yine giden kim? Ben. Yürüyorumu yazıyorum. E, şu içinin bağlı olduğu cümleyi içini yazdıktan sonra burayı kuruyorum. Tamam mı arkadaşlar? Yani yürüyorum. Sonra burada bir bağlaç var. Hani için ya da edat diyelim. O içini önce söyleyip sonra ne için, ne olduğu içini daha sonra yazıyorum. Şimdi isterseniz bunu ben yapayım. Bu biraz zor. Ee, hemen şöyle seçiyorum şeyi. Şimdi önce yapmam gereken neydi? Bu bir fiil cümlesi. Dolayısıyla fiil cümlesi neyle başlarım? Fiille. Fiilimle yürüyorum. Hemen fiilimi arayalım. Nerede? Burada. Meşa yürüdü, yemşi yürüyor. Bana ne lazım? Şimdiki zaman. Dolayısıyla yemşiyi kullanacağım. Ama burada yürüyorla kalmamış. Ne olmuş? Ben olmuş. Ben neydi Arapçada? Ene. Demek ki bene göre çekeceğim. Ben burada örnek fiil olarak ketebeyi verdim. Bu fiilleri biz buna uyguluyoruz. Mesela emşi, burada ene'de ne olmuş? E gelmiş başına, Y harfi gitmiş. Emşi olmuş. Dolayısıyla ben bunu emşi dersem neyi elde etmiş oluyorum? Bakın yürüyorum demiş oluyorum. Emşi, yürüyorum.
Güzel. Peki daha sonra ne yapacağım? Ne demiştik? Okul eve yakın olduğu için. İçin anlam veren kelime Arapçada lienne'dir. Tamam mı arkadaşlar? Lienne için. Lienne için. Ne olduğu için? Bakın olduğu için aslında. Şurayı da almıyorum. Olduğu için. Dolayısıyla önce olduğuyu yazacağım. Ee, olmak da neymiş bakın. Kâne, yekûnü, yekûnü'yü getiriyorum. Dolayısıyla yani muzari halini getirirsiniz genelde bunlarda. Ee, olduk için olmaz çünkü olduğu için nedir? Yine muzari kalıptır. Yani şu ikincisidir. Kâne gelmez burada. Emşi yürüyorum. Lienne yekûn. Olduğu için yürüyorum. Ne olduğu için arkadaşlar? Okul, el medresete, el medresetü, okul. Ne olduğu için? Neydi yakın? Garip, min, minel, beyt. Bu şekilde kuruyorum bakın. İlk etapta biraz şu lienne falan görülmediği için kafanız karışabilir. Ama bakın gayet e, kolay bir cümle oldu. Emşi yürüyorum. Lienne yekûne olduğu için, ne olduğu için? El medresetü okul. Garibi minel beyt eve yakın olduğu için yürüyorum cümlesi. Bakın hem birincisini, e, birinci cümleyi e, yeni bir şey katarak, olduğu için kelimesi katarak tekrardan kurup biraz daha zorlaştırmış olduk. Peki bir sonraki için ellerinizi şimdiden kaldırdınız. Çok güzel. Onun için hemen birisine söz hakkı verelim ve sonraki cümlemize geçelim. Hı. Neydi bu cümlemiz arkadaşlar? Arkadaşımla konuştum cümlesi. Arkadaşımla konuştum. Aslı Nida, senden alalım.
Etekellemtu fi sadigati.
Hı hı. Fi mi dedin sen orada?
Evet.
Hı.
M A mı olacaktı hocam?
Evet, M A olacaktı. M A ile demek. Orada harfi cer olarak M A'yı kullanacağız. Şimdi konuştum. Zamanı güzel, çok iyi dikkat ettin. Geçmiş zaman yani mazi fiili kullanacağız. Burada etekelleme de olur, kelleme daha da olur. Kellemeyi kullanalım biz. Şimdi burada da ene'ye göre çekeceğim. Ne gelmesi lazım bende? Mazinin sonuna ne gelmesi gerekiyormuş arkadaşlar? Tü gelmesi lazımmış. Hemen nasıl yazıyorum? Kellem tü. Ee, yazdım. Şu şekilde tüylü yaptım yani kellem. Kelleme konuştu. Kellem tü ben konuştum. Geriye ne kaldı? Arkadaşımla ifadesini yazmak. Şimdi arkadaş kelimesini biliyorum. Sadi, e, Sadi e, bu arada Evet, sadigun arkadaş demek ama ben arkadaşla konuştum demiyorum. Ne diyorum? Arkadaşımla konuştum diyorum. Dolayısıyla sadik kelimesi arkadaş. Bunun sonuna ben bir y eklersem ne olmuş oluyordu? Benim arkadaşım olmuş oluyordu. Şimdi konuştum, arkadaşım. Buraya bir ne lazım? İle lazım. O anlamı veren de me'adır. Onu da ortasına ekliyorum. Böylece ne demiş oldum arkadaşlar? Arkadaşımla konuştum. Ee, kellemtü me'a sadiki. Bu arada bu fiili etekelleme şeklinde değil, kellemtü şeklinde yapalım. Daha güzel olacak. E, kellemtü konuştum, me'a sadiki arkadaşımla konuştum. Şimdi olayı biraz daha zorlaştıralım arkadaşlar. Diyelim ki arkadaşımla dersler hakkında konuştum. Nasıl kuracağım? Arkadaşımla dersler hakkında konuştum cümlesi Arapçada nasıl kurulur? Güzel söz hakkı şimdiden var. Rana Bahadır'dan alalım bu sefer. Evet Rana.
Kellemtu mea sadigati an el durus.
Hı hı. Çok güzel. Ne yapacağım? Cümlem gene iki öğeli gördüğünüz gibi. Arkadaşımla dersler hakkında konuştum. Aslında konuştum. Arkadaşımla gene şu yapının aynısını kuruyorum. Dersler hakkında biraz bu cümlenin ekstrası oluyor ve onu da cümlenin sonuna ekliyorum. Aslında cümlenin ana yapısı nedir? Arkadaşımla konuştum. Dersler hakkında kısmı e, konunun yani mevzunun ne olduğu biraz cümlenin nesnesi oluyor. Onu da ne yapıyorum? Sonuna atıyorum. E, kelimenin kemik yapısı nedir arkadaşlar? Kellemtü sadiki. Arkadaşımla konuştum. Kellemtü mea sadiki diye önce kemik yapıyı oluşturuyorum. Ne yaptım? Ee, hemen şöyle y'yi bulayım. Hem Arapça hem Türkçe klavye olunca. Kellemtü mea sadiki arkadaşımla konuştum. Dersler hakkında. Şimdi ders, e, ders, ders, durus da dersler demek. Ben çoğulunu kullanmışım. O yüzden çoğulunu yapacağız. Durus dersler. Şimdi dersler hakkında, hakkında anlam veren ek de arkadaşlar an harfi ceridir. An. Anit durus, dersler hakkında konuştum. Bakın bu cümlede bu şekilde kurulmuş oluyor. Ne demiş oldum böylece? Kellemtü me'a sadiki, arkadaşımla konuştum. Anit durus, dersler hakkında konuştum. Bu şekilde kullanılmış oluyor. Bakın gayet e, kelimeleri araya harfi celler de ekleyerek güzel bir şekilde yapıyorsunuz. E, bravo size, ben çok sevindim açıkçası böyle cümleleri kurabilmenize. Biraz daha zorlaştıralım olayı. Okula gittiğimde arkadaşımla sınavlar hakkında konuşacağım cümlesi. Biraz daha işin rengi değişti. Azıcık daha zorlaştı. Şimdi gene panik yapmaya gerek yok. Tahlil edelim, ne yapmam lazım? Bir kere konuşacağım cümle bir fiil cümlesi. Güzel. Yine kiminle konuşacağım? Arkadaşımla konuşacağım. Bunu kurur, kurduk. Ne zaman? Okula gittiğimde. Bu ayrı bir cümle.
Ne hakkında? Sınavlar hakkında. Bu da ayrı bir öğe. Sıralamam neydi? Fiil, fail, nesne, yer, zaman, sebep, pekiştirme şeklinde gidiyordu. Bunlar, şunlar biraz yer değiştirebilir ama genellikle bu şekilde kurulur. Dolayısıyla önce fiilimi yerleştirmem lazım. Konuşacağım yapısı arkadaşlar. Konuşacağım yapısı bir gelecek zaman. Arapçada gelecek zamanı nasıl elde ediyordum? Evet İrem. Alalım senden.
Hocam benim elim havada kalmış. Ben yapamam bu soruyu.
<laughs> Tamam Aslı Nida, sende var mı?
Evet hocam. E, kellemtü me'a sadigati.
Hı hı.
E, zehebtü ila medreseti.
Hı hı.
E, ayn
Hı hı.
ve sınavları unuttum hocam.
Sınav neymiş?
Sınavların anlamını.
Sınav diyelim. Sınavlar demeyelim de biraz daha şey olsun. Sınav hakkında konuşacağım. İmtihanat hani çok da zor değil o da. İmtihanun daha doğrusu. Sınav hakkında konuşacağım olsun. An imtihan değil mi? Şimdi hemen yapalım güzel aslında. Konuşacağımı nasıl yapacağım Arapçada? Şimdi arkadaşlar ben buraya konuştuğu verdim. Kelleme. Bir de konuşuyorumu verdim. Peki konuşacağım gelecek zaman nasıl elde edilir? Arapçada gelecek zaman muzari fiilin başına sin harfi eklenerek elde edilir. Yani yetekellemu konuşuyor, se yetekellemu konuşacak. Dolayısıyla e, şimdi ben konuşacağım olacağına göre buradaki benin başına ben se getirdiğim zaman muzarinin karşılığı olan benin karşısına, yani ben zamirinin muzari karşılığı olanın başına bir de se eklediğim zaman se etekellemu ne olmuş oluyor? Ben konuşacağım. Bakın yetekellemu konuşuyorum. E de ne olur bu? Başına e gelmesi gerekiyor y'nin. Etekellemi olur. Ben konuş, e, konuşuyorum. Bir de başına s eklediğimiz zaman ne anlam veriyorduk? Gelecek zaman anlam veriyorduk. S etekellemu konuşacağım olmuş oluyor. Ee, hemen yazalım. Ne yapıyordum? S'yi getiriyordum. S, ete, kelle, mü. Ne yaptım? Ben konuşacağım. S etekellemu. Ben konuşacağım. Şimdi kiminle konuşuyordum? Arkadaşımla. Hemen onu ekliyorum. Mea sadiki diye ekledim. Mea sadiki. Ee, ne hakkında konuşacaktım? Sınav hakkında. An dedim. Anil imtihan. Anil imtihan. Sınav hakkında konuşacağım.
Dedik. Buraya kadar sıkıntı yok değil mi? Arkadaşlar sınav hakkında konuşacağım. Bizi zorlayan şey ne aslında? Okula gittiğimde nasıl kullanılır? Dığında deyinde ek arkadaşlar not alalım. İndema. İndema. İndema dığında deyinde anlamı verir. Şimdi esse bu neydi? Gidiyorum. Şimdi hemen gittiğimdeye bakalım. Hemen bakıyorum. Gitmek neymiş? Zehebe gitti. Yese bu gidiyor. Şu çok yani e, mastarlar şimdilik bizi çok ilgilendirmiyor. Şimdi zehebe gitti. Yese bu gidiyor. Doğru mu? Peki ben bunu ben gidiyorum nasıl yaparım? Başına ene de e geliyordu. Eshebu. İndema'dan sonra eshebu yazmam gerekiyor. İndema esheb gittiğimde elde etmiş oluyorum. Tamam mı arkadaşlar? Kim gidecek? Ben. Bir de bunun başına indema eklediğim zaman gittiğimde olmuş oluyor. E gerisi çok kolay. Nereye? İlel medrese demiş oldum. Bakın zor bir cümle gibi duruyor. Şöyle iki yapılı zor bir cümle gibi duruyor. Ama öğeleri doğru sıraladığımızda bir de panik yapmadığımızda böyle teker teker üstünden geçtiğimizde bakın upuzun bir Arapça cümleyi gayet rahat kurabiliyoruz. Etekellemü konuşacağım. Mea sadiki arkadaşımla. Anil imtihan sınav hakkında. Burada bilmediğimiz indema vardı. İndema ne anlam veriyormuş fiile? Dığında, diğinde. Este bu gidiyorum. İndema este bu gittiğimde. Burası muzari olması gerekiyor. Yani genellikle muzari olsa daha iyi olur. O yüzden alt gruptan seçiyorum. İndema este bu gittiğimde, ilel medrese okula. Okula gittiğimde arkadaşıma sınav hakkında konuşacağım cümlesi bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Peki çok güzel. Burayı da siliyorum. Kaydettiğim için bu cümleleri tekrar tekrar siz kendiniz yapıp e, şey yapabilirsiniz. Şu kutucuğu da bir türlü yerine sabit tutamıyorum. Gitti yani. Evet şimdi gelelim bir sonraki cümleye. Şimdi hiç panik yapmaya gerek yok. Arkadaşım sarışındır cümlesini nasıl kuracağım? Şimdi arkadaşlar artık fiillerle işim var mı? Burada bir, bu cümlede bir fiil var mı? Yok. Bu cümle ne? Hem arkadaşım hem de sarışın kelimesi birer isim. Dolayısıyla ben ne kuracağım? İsim cümlesi. İsim cümlesi kurarken ne yapıyordum? Özneyi yaz, yüklemi yaz. Özne cümlenin ne olduğu, yüklem de cümlenin nedir olduğuydu. Ne, nedir şeklinde konuşuyordu. Neydi? Arkadaşım sarışındır. Dolayısıyla özne arkadaşım, sarışındır yüklem. Doğru mu? İki öğeli basit bir cümle. Hemen size yirmi saniye veriyorum. Bakalım ilk kim yapacak? Arkadaşım sarışındır. Kelimeler elinizde. E, cümle kuruluşu nasıl olacağını anlattık. Bu cümle nasıl kurulacak?
Evet, arkadaşım. Benim arkadaşım. Ona da dikkat ediyoruz değil mi? Arkadaş değil, arkadaşım olacak. Evet, güzel. İrem'den alalım. Evet İrem.
Sadiki Şagra.
Bu kadar. Sadiki. Sadiki, arkadaşım. Ne? Arkadaşım. Peki nedir? Sarışındır. Hemen ne yapıyorum? Sonuna bunu ekliyorum. Bu kadar kolay arkadaşlar. Hani daha zor bir şey olmalı diye düşünmeyin. Bu kadar kolay. Sadiku, sadiki arkadaşım, şakraün sarışındır. Arkadaşım sarışındır. Ee, şimdi biraz daha isim cümlesini biraz daha zorlaştıralım. Yani isim cümlesi hep böyle özne yüklem, özne yüklem diye hani iki öğeli gelmeyebilir. E nasıl gelir? Biraz daha e, kompleks gelebilir. Mesela arkadaşım sarışın bir kızdır şeklinde gelebilir. Onu nasıl yapacağım? Yani araya bir de e, şeyi nasıl ekleyeceğim? Nedir onun adı? Kız kelimesini nasıl ekleyeceğim? Arkadaşım sarışın bir kızdır. Şimdi burada yine arkadaşlar özneyi yükleyin, yüklemi doğru anlamak lazım. Özne kimden bahsediyor? Arkadaşımdan. Dolayısıyla arkadaşım özne. Önce bunu yazmam lazım. Sarışın kız kelimesi arkadaşlar sıfat tamlamasıdır. Unutmayın. Sıfat tamlamaları, hani nasıl kız? Sarışın kız. Sıfat tamlamaları Arapçada tersinden kurulur. Önce kız yazılır, sonra sarışın yazılır. Her şeyi verdik mi? Verdik. Peki cümle nasıl kurulacak? Hadi buna bir otuz saniye verelim. Var mıdır yapmak isteyen? Bakın bir sıfat tamlaması var. Onun da ipucunu verdim. Sıfat tamlamaları ne yapar? Tersinden kurulur. E, arkadaşım var, sarışın var, kız var. E, geriye ne kalıyor? Sadece cümleleri sırasıyla okumak kalıyor kelimeleri. Bunu nasıl yapacağım? Var mıdır yapmak isteyen? Evet, Aslı Nida'dan alalım.
Sadigati fetat şekraun.
Hı hı. Güzel. Bu kadar. Ne diyeceğim? Gene özneyle başlayacağım. Öznem ne? Sadiki, arkadaşım. Arkadaşım nedir? Arkadaşım nedir? Sarışın bir kızdır. Sarışın kız e, sıfat tamlaması da tersinden kurulur. Önce kız, sonra sarışın gelecek. İster bintünü kullanın, ister fetatünü kullanın, fark etmiyor. Biz ne yapalım? Bintün, bintün şakraün diyelim ki Nida senin dediğin de doğru, fark etmez. Ben biraz alışkanlık için hep bintün kullanıyorum. Sadiki bintün şakraün, arkadaşım sarışın bir kızdır. Burada bir nerede diye düşünmeyin. Eğer siz Arapçada bir kelimesine, yani bir kelimeye bir dışında herhangi bir sayıyı özellikle söylemiyorsanız, yani burada bir iki yoksa, üç yoksa, dört yoksa kelime tek başına kullanıldığı zaman zaten bir anlam veriyor. Özellikle bir diye yazmanıza gerek kalmıyor. Arkadaşım sarışın bir kızdır diye yazmış oldum.
Sadigi yerine sadigati gelmesi gerekmiyor muydu?
Şöyle mesela sadikati dersem kız arkadaşım olmuş olur. Peki arkadaşlar, e, aşağıdaki cümle çok basit. Arkadaşım zeki bir kızdır cümlesine sadece neyin değişmesi lazım aslında? Nasıl olması lazım?
E, sarışın yerine Zeki'yi yazacağız. Sadikati e, bintü Zekiyyü.
Dedim. Arkadaş nedir? Bintün kızdır. Zekiyetün diyeceğim. Arkadaşım zeki bir kızdır şeklinde kullanmış olacağım. Yani aslında burada sarışın yerine neyi getirmiş oldum? Ee, Zeki'yi getirmiş oluyorum sadece. Peki arkadaşım zeki bir kızdı. Hala öyle. Hadi bakalım bunu kim yapacak? Hadi bakalım. Bunu yapana yüz vereceğim. <laughs> Hani hala öyle kalsın çünkü onu çok görmediniz ama zeki bir kızdı nasıl olacak? D, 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 D. D eki. <clears throat> Geçmiş zaman eki. Evet. Yok mudur yapacak olan?
Hocam başına kâne mi gelecek?
Evet, başına kâne gelecek. Ama bu müennes olduğu için ne olacak o kâne?
Kâne.
Heh, kânet olacak.
Kâne.
Güzel, aferin.
Evet.
Kânet olacak. Kânet sadikati bintün zekiyetün. Arkadaşım zeki bir kızdı. Hala öyle. Bu da yeni bir kural arkadaşlar. Ma, yani yeni bir kural derken yeni bir kalıp. Mazale. Hala öyle. Mazale hala demek. Mazale diye bitirirseniz hala öyle. Yani şuradaki fiilin ya da şuradaki durumun hala devam ettiğini gösterirsiniz. Herhangi bir şey eklemenize gerek yok. Ve mazale ve mazale hala öyle demiş oluyoruz. Tamam mı? Arkadaşım zeki bir kızdı ve mazale hala öyle şeklinde yapmış oluyoruz. Peki ikinci on cümlemiz bitti arkadaşlar.